Her zamanki gibi birinci kalite.
Hmm. Prima.
Sizinle iş yapmak büyük zevk Carlo.
Arrivederci.
Arrivederci.
Ya Murat'ın öyle bir gelişi vardı ki eve. Ya korku desem. Ya evet belki içinde o da var ama... Ya başka bir şey Zeyno Ana, öyle böyle daha büyük bir şey.
Reşo'a tatbikatta olanları anlattı. Silah Ramo'nunmuş. Peki Murat silah taşır mıydı?
Ya jipinde torpido gözünde durur ama üstünde taşımaz.
Öldürme niyeti olsa arabadan silah alıp Ramo'nun yanına öyle gider. E gitmemiş. Hadi onu geç. Murat dağ gibi güçlü kuvvetli baba yiğit. Hazır Ramo'yu tepelemiş. Silah elinde. Hal böyle olunca niye vursun ki? Niye alıp jandarmaya götürmesin? Hem de vuran kim? Murat. Hadi canım sen de. Şuurunu kaybetme diye bu adam.
Ya bilmiyorum Zeyno Ana, aklımı oynatacağım.
Bu işte bir bit yeniği var kızım. Reşo'ya da söyleyecektim ama. Hadi dedim, sus Zeyno kadın. Zaten ne çektiysek dilimiz belasına. Karışma. Sana bir şey diyeyim mi? O Ramo'nun Kemal'in cinayetine karışması da bir garip. Hadi Ökkeş baştan beri zanlı. E bu Ramo'dan dünyanın haberi yok. Herif meczup mu? Sanki matah bir halt etmiş gibi çıksın ortaya. Ben de oradaydım. Paramı isterim diye kendini ifşa etsin.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar Hakkı. Gel.
Yok, rahatsız etmeyeyim. Elif'in burada olduğunu bilmiyordum. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Murat'ın başına gelene üzüldüm.
Sahi mi?
Şüphe mi var?
Murat için hayırlı rüya görmezsin de.
Hakkı!
Yok yok abla, müsaade buyur. Bak Elif, sen kocası mahpusa düşmüş bir kadınsan. Aramızdaki soğukluk ayrı mesele. Yaptıklarından haz etmem, orası öyle. Ama ve lakin bizim kitabımızda kocası mahpusa düşmüş kadına değil yan gözle bakmak, husumet dahi gütmek yazmaz. Eğer kabul edersen bundan böyle sadece yardımımız dokunur.
Sağ ol Hakkı.
Bana müsaade.
Bir diyeceğim mi vardı Hakkı?
Sonra abla, şimdi sırası değil. Tekrar hayırlı akşamlar.
Şimdi dönerim. Hakkı! Bir sıkıntın mı var?
Evet var.
Neymiş o?
Sen. Sıkıntım sensin abla.
Sebep?
Yaptığım her işte, attığım her adımda karşıma dikilmekten vazgeç.
Sen de adımlarını doğru at. O depoda ne iş çevirdiğini, o kamyonlarda ne taşıttığını söyle bana!
Bana yaşama hakkı bırakmadın abla. Bir bak etrafına. Senden izinsiz millet nefes dahi alamaz olmuş.
Lafı çevirme. O kamyonlarda ne var?
Mal.
Ne malı?
Merak etme, işimiz olmaz. Silah desen belimde var, fazlası ağırlık yapar. Gerisi de beni alakadar eder. Yolumdan çekil abla.
Çekilmem Hakkı. Çiğne bakalım çiğneyebiliyorsan Zeyno kadını.
Ya sen beni boğmak mı istersin abla? Düş yakamdan!
Boğazımızdan bugüne kadar hak etmediğimiz susam tanesi geçmedi. Vurduk, vurulduk. Ama şerefimize leke sürmedik. İcap ederse bir daha vurur, bir daha vuruluruz. Ama bu aileye kara leke olmana izin veremem Hakkı. Beni anladın mı?
Madem öyle, hukukumuz hepten bitsin abla. Oturup yapın hesabınızı. Hisselerim ne ediyse parasını verin, bu iş bitsin. Azmış çokmuş sesim çıkarsa namerdim. Ondan sonra herkes kendi yoluna.
Demek ki aileni gözden çıkarıyorsun ha?
Sırtımı duvara yasladın abla, başka şans bırakmadın bana. Eyvallah.
Hakkı! Duydun mu?
Hepsini. Zeyno Ana ağlama. Ağlama.
Senin kocan mapusta. Hakkıysa farkında değil ama. Dünyayı kendine zindan etmekte.
Efer beni gurbetiye beke.